Bu çocuk otobüse bilet almadan gizlice bindi. Şoför ona nereye gitmek istediğini sordu ama çocuk tek kelime etmedi. Buna rağmen şoför onun otobüste kalıp yolculuk etmesine izin verdi. Fakat iş çıkışı şoför çocuğun otobüs camını resimlerle kapladığını ve hepsini temizlemek zorunda olduğunu fark etti. Ertesi gün çocuk tekrar otobüse binmeye çalıştı. Şoför ona bilet alması gerektiğini söylediğinde çocuk sessizce otobüsten indi ama arka kapıdan gizlice tekrar bindi. Şoför yine çizimleri temizledi ve bir çözüm bulmaya söz verdi. Çocuk her gün otobüse binmeye devam etti ve sevdiği resimlerle tüm camlara çizimler yaptı. Bir seferinde şoför çocuğun gizlice bindiğini gördü ve hemen inmesini istedi. Çocuk sanki bir şeyi unutmuş gibi otobüsün peşinden koştu ama şoför duramadı. Başta temiz camlar yüzünden mutluydu ama çocuk bir daha hiç gelmedi ve onu özlemeye başladı. Sonra çocuğun boya kalemlerini buldu ve üstünde bir adres gördü. Adrese gittiğinde bir hastane olduğunu fark etti. Çocuğun uzun süredir hasta olduğunu öğrendi ama şoför onun bir dosta ihtiyacı olduğunu anladığında sadece iyileşmesine yardımcı olmakla kalmadı, ona özel bir tur bile yaptı. Şoför otobüsün tamamını çocuğun en sevdiği çizimlerle kapladı.